Evet arkadaşlar, mağlubiyetin ardından mağlubiyetin ardından tekrar birlikteyiz. First Trainman Man'le hangi ülke? Azerbaycan'dan. İlk defa Azerbaycan'dan. A, ne yazıyor? Ne yazıyor? Hello, good luck. Ay, korktum yazıyor. Korktum yazıyor. Korkma sevgili dostum. Korkma sevgili dostum. Korkma. Yazayım. Korkma. Hepsi geçecek. <laughs> Korkma, hepsi geçecek. Gülücük de atayım da yanlış anlamasın. Evet. Süper ya. Korkma. Hepsi geçecek. Emin ol hepsi geçecek. Evet. Süper. C beş yapalım burada. Evet. Süper. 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 Harika. Evet. Rock yapalım. Rock yapalım. <laughs> Azerbaycan'dan bir dostumuzla oynuyoruz. First Train Man. Train Man iki bin sekizli olsa gerek. Yani kaç yaşında oluyor? on üç yaşında değil mi? on üç yaşında bir e, dostumuzla, kardeşimizle oynuyoruz. Heyecanlıyız. Heyecanlıyız ama hani yenmek için de <laughs> elimizden geleni yapacağız. Bakalım. Hocam kaybetmiştim bir maç. E, kazanacağız. Hemen moralimizi e, düzelteceğiz, toparlayacağız. Bir dakika, bu hamle biraz bakalım. Bu hamleye biraz bakalım. Ee, bu hamleye biraz baktıktan sonra atımızı da buraya çıkalım. Evet. Gelişim yapacağız. Nedense... Aa, uzun rok. Azerbaycanlı kardeşim. Seni çok agresif <laughs> gördüm. Hafta sonuna ateşli bir başlangıç yapmışsın. Allah. Hocam. Yakıyor. Çok yakıyor ama çok. Ama şuradaki piyon boşta değil mi? Mesela aldım, aldı. E bunu da aldım, onu da aldı. E bunu da aldım. Onu da aldı, onu da aldım. Hepsini aldım. Ben bir piyon öndeyim. Vallahi alalım bari. Alalım. Alalım. E bunu da alalım. Bunu da alalım. Ya verdiyse alacaksın. Verdiyse alacaksın yani. Onu da alalım. E bunu da verirse onu da alalım. Ne yapalım? on artı sıfır açtım arkadaşlar. Kazanmam lazım. Siz de benim gibi hırs yapmayıp otokontrolünüzü sonraki oyunlarda da koruyabiliyorsanız. <laughs> Evet, hırs kötü bir şey. Ne demiş atalarımız? Keskin sirke küpüne zarar verir. Evet. Dolayısıyla aa, bizim takipçimiz diyor ki hocam bana bir şiir gelir mi? Sana şiir gelmez mi? Sana şiir gelmez mi? Targoviye Evet, Targovi'ye, Nizami Küçesi'ne, Bulvar'a şiir gelmez mi sevgili Azerbaycanlı kardeşim? Gelecek. Hepinize bu arada selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bizi Azerbaycan'dan izleyen takipçilerimiz var elbet. Yani Chicago'dan izleyen var da, yani Osaka'dan izleyen var da, bu yakadan izleyen yok mu? <laughs> Elbette var. Evet, bizi Evren Aykut iki bin dört izliyor. Evet. Muh-, Muhlis Dural izliyor. Muhlis Dural. Daha kim izlesin? Daha beni kim izlesin? Kamil Yaşar mı izlesin? Kamil Yaşar da izliyor. Evet. Oo, bu hamle. Evet, biraz göz bak göz ucuyla bakmıştım. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız azizim. Yapacağız ama iyi geldin yani. Onu söyleyeyim ben sana. İyi geldin. Hatta bu hamle beni biraz fazla tedirgin ediyor aslında ama oynayacağız bunu. Dur bakalım. on artı sıfır. Biz de biraz hızlı oynayacağız. Evet, alırsa böyle. Evet. Yani bu fili vereceksen bana e, sorun yok. O ne? O ne dostum? Ona bu var. Ona bu var. Bunu kaçırdın sen. Bir tane şah çekeceğiz. Bu var. Evet. Hocam sen demek ki hızlı oynasan daha iyi oynayacaksın. Yani hızlı oynamak daha iyi oynamak, hayır. İnanmıyorum. Vallahi ben bu piyonu koruyacağım ha buradan. Daha iyisi var mı? Bundan iyisi ne olacak? G üç yapamıyor bu başta. B beş yapacağız. Lokum gibi vaziyet oldu. Değil mi? Tabii. Evet. Bir tane piyon aldık. B beş hem piyonu korumak adına hem de benim burada hareketlenmem lazım. Şimdi e, fili buradan çekip de atı buraya koymalar var. Ama benim bir an önce bu tarafı boşaltmam lazım. E, bu fili mesela oynamam lazım artık. Vakti geldi. Hat-, hatta fili buradan mı yoksa buradan mı kullansam diye bakıyorum. Evet. Fili oraya geldi. G'yi sürecek. G'yi sürecek, belli etti. Belli etti, dur. G'yi sürecek. Tamam, ben vezirimi bu çaprazda sonra da buraya koyacağım. Bu çaprazda kullanacağım. Ben filmi buraya getireyim. Hem de G üç ile bütünleşen bir hamle olur. Ben filmi buraya getireyim. Tamam. G'yi sürecek, buraya geleceğim. Bak ben okurum. Okurum. Sizin aklınızı okurum. Sür bakayım G üç. Sür bakayım G üç. Gel. <laughs> Gel. Hatta bak burada böyle falan da oynayacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Bak ben burada hazırlığımı yaptım. X işareti koydum. X. Bu benim damgam olacak. Bu benim mührüm olacak. Hepinize X koyacağım. Ve arkamdaki Chinese School'dan da destek alacağım. Chinese. Biz bu işin hani biz bu işin ana vatanından geldik bak Çin. Satrancın ana vatanı Çin biliyorsunuz. <laughs> Bak aç aç. İnanmıyorsan aç bak ne diyor bak. Bak aç bak ne diyor. Like this video diyor azizim. Like this video diyor. Daha ne desin? <laughs> Chinese. Biz bu işin hani ilmini okuduk da geldik. İlmini. İlmini okuduk. O, o ne yaptı? G dört sürdü. Ha, G beş sürecek, oradan yol alacak. Seni gidi seni. Dur.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Bak buraya koyacağım. Seni şaşırtacağım. Bunu alacak halimiz yok. G'dekinden ayvayı yeriz. Buraya koyacağım. Bak sana buradan şimdi bir numara yapacağım. Mine yapacağım buna. <laughs> Beni çok kızdırdınız. Beni kızdırmayacaktınız. Evet. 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 Süper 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 harika. Güzel. Bizi izleyenler arasında S A da var. S A da. S A da. Evet. on artı sıfır. Evet. on artı sıfır hocam. Gerekirse hızlı da oynayacağız. Evet, bizi Satranç Dünyam Instagram kanalından takip alan bir isim var. Serhan Serhan Serhant Aybars. Serhant Aybars olsa gerek ya da Serhan T Aybars olabilir. Selamlar gönderiyoruz kendisine. Evet. Evet. Rakibimize de bir şiir hazırlamam lazım benim. O şiiri de okuyacağız bakalım. Evet, açtı vallahi açtı, dur. Dur dur dur. Çok yavaş kaldı. Ben fili buraya geleyim. Fili buraya geleyim. Nazikçe rakibin taşını almayı isteyeceksiniz. Fil zaten orada iş yapmıyordu, ben sana söyleyeyim. At orada daha çok iş yapar. At oraya zıplar, oradan buraya zıplar. Oradan buraya potansiyeli var. Var da var. Var da var. Hocam burada da açmaz var. Daha neler var. Açmaz. Bu fırsat kaçmaz. Evet. A kaçmadı. Kaçmadı. Ayvayı yedi rakip. Haberi yok. Son kontrollerimi yapıyorum. Ve ayvayı yediğinin resmini çiziyorum. Ayvayı yedi. Evet, kaybetti. Rakibimiz burada terk edebilir. Eksik hesap nereden döner? Eksik hesap Yozgat'tan döner demişler. Dönecek burada. Bu hesap dönecek. Hesap döndü. Evet. First Train Man maalesef hızlı oyunlarla hocanı alt edemezsin. Hızlı oyunlarla yapamazsın. Olmaz. O iş olmaz. Şimdi bunu vezirle mi almalısın hocam, fille mi? E vezirle al ki buradan bu operasyonu devam ettir hocam. Değil mi? Ama o da buraya göz dikti. Dur şimdi bakacağız. Ya fille al, aynı şeyi öyle yap. Dur bakayım ya, fille mi şeyle mi? Fille alsak kaleye gelecek o. Ya kaleye gelince fille alacağız, fille fille fille. Fille alacağız. At C ikiyi kesemeyecek. Kestirmem. Kestirmem at C ikiyi, evet. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi puan kaybımızı hemen telafi edeceğiz. Umarım. Umarım yendiğimiz zaman kaybettiğimiz puan geri gelir inşallah. Enis Metin bizi izliyor. Sağ olsun, teşekkürler. Kaya yetmiş bir yetmiş bir bizi izliyor. Ve rakibimiz diyor ki uyutmakta ustasın hocam diyor. E bizim de bir ustalığımız var. Uyutma babında. Uyutma babında bir ustalığımız var. Bir dakikanı rica edeceğim. Burada sana bir güzellik yapacağım. Bir dakika. Bak bak güzelliğe bak. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Dur. Nasıl hamle? Lokum hocam. Lokum oyna. <laughs> Lokum, lokum, lokum oyna. Evet, güzel. Bir yandan kontrollerimi yapıyorum ha. Sanmayın ki. Mesela bunu alınca işte alacağız. Şah çekince kaçacağız. Oralarda bir ipler geriliyor. Oralara bakıyorum. Bakıyorum, gözümüz orada. Evet, gözüm orada. Gönlüm sizinle birlikte. Oo, kovboy bunu da, bunu da yapmak istiyor belki. Dur. Dur, dur, dur. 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 Bunu buradan buraya aktaralım hocam. O buradan bitsin. Şah çekersek buraya mı gelecek? Sonra B dört sür. İş bitsin diyorsun. Aynen öyle. B dört tehditle de geliyor. B üç. Açarak şah çekeceğim diyorsun. B üç. Açarak şah çekeceğim diyorsun. Ama tehdidi var burada. Tehdidi var. Ya bunu al. Al bunu sen. Atla alsan onu da al. Vezirle mi alacak? Kaleyle alacak. Kale alacak. Şah çek B dört sür. Kale almasının bir hükmü yok ki. Al bunu al. Bunun suyunu ısı-, ısınmıştı zaten. Al bunu. Alırsa bir daha al. Alırsa bir daha al. Acele etmeyeceksiniz arkadaşlar. Acele etmeyeceksiniz. Taşları keseceksiniz orada. Onunla mı aldın? <clears throat> Onunla alırsan. Tamam. Hay hay daha iyi. Şah çekip B dört mü yapacağız? Bunu buraya gelip buraya mı koyacağız? Bu daha iyi galiba. Fili buraya geleceğiz. O bize bir numara yapabiliyor mu? Yapamıyor. Ama e, şey gelir. Kaleci bir gelir. Oy, bir dakika. Ya ben bir taş öndeyim. Sakin sakin oynayabilirim aslında ama. Atla aşağı çek, B dört sür. Fil C dört alacak ama. Hmm. Evet. Şöyle buldum buldum buldum. Atla aşağı çekiyorum arkadaşlar. Atla aşağı çekiyorum. Tamam mı? Sonra fili buraya geliyorum. Buldum, hamleyi buldum. Güzel.
Çok güzel ne buldum bak. Çok güzel ne buldum. Bur- buraya geliyorum. Bir sorun var mı? Vezirimi saptırabiliyor mu? Saptıramıyor. Hamlem çok güzel. Hem C dördü korudum. Hem açarak numaram var. Hem de B dört potansiyelimi hazırlamış oldum. Evet, ararsanız bulursunuz. Ara ki bulasın. Bak Çin atasözü bak. Çin atasözü. Hani bu kitaplarda sadece e, satrançtan bahsetmiyor. Çok önemli, çok önemli e, cümleler var. Tecrübeye dayalı. Anlatabildim mi? Ara ki bulasın. Ara ki bulasın. Evet. Bunları biz yani kitaplardan ediniyoruz ama sizlerle de paylaşıyoruz. Bak yeri ve zamanı gelince sizle de paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Agron Film bizi izlemeye devam ediyor. Joseph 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 bin dört yüz elli üç bizi izliyor. E, dostum, e, buna ne yapacaksın? B üç mi yapacaksın? Seni gidi seni. Yani buraya gelsen ne olacak ki? Ben de vezir buraya geliyorum zaten. Evet ama ben sana bir güzellik yapacağım. Böyle yapacağım. Boğmacı matı var mı orada? Vallahi var ha. Boğmacı matı var. Boğmacı matı olmasa bari. Evet. Naci Burak Çakır yorum yazdı. Geçmiş olsun hocam. Sağ olun arkadaşlar. Ee, iyileştim sayılır. Sorun yok. Sadece birazcık e, sıkıntılarım var konuşurken, ederken. Ama iyiyim yani. Siz varken iyi olamaz mıyım ben? Olamaz mıyım? Olurum. Bal gibi olurum. Sizin e, varlığınız beni inanın çok motive ediyor. Enerji veriyor. Ben bu enerjiyi kimden alıyorum biliyor musun? Sizden alıyorum. Her biriniz alıyorum. Hocam ama benim canım çok sıkkın. Hayata olumsuz gözlerle bakıyorum diyorsanız beni bul. Beni bul. Senin yaşam koçun olacağım. <laughs> Senin yaşam koçun olacağım. Yaşam koçu ne demekse. Size pozitif enerji aktaracağım. Sizi dertlerinizden arındıracağım. Hocam çözer misin? Hayata olumlu gözlerle bakmama sağlar mısın? Sağlarım. Niye verdi fili? Niye verdi fili? Dur bakayım, burada onu kandırabilir miyiz? Niye verdi fili anlamaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun yani azizim yani? Bizim de kafamızı karıştırıyorsun burada. Ee, evet. Alıyorum ben bunu. Ne oluyor anlamadım ki ben. <clears throat> Evet.
Evet. Ona da bunu alacağım biliyor musun? Buradan numara yapacağım yani. Bir tane seni geri verelim bari. Böyle yapacağım. Vezir C iki isteyeceğim. Herhalde terk edecek yani buna. Ne yapacak bunu artık? Ama hocam orada mat yok. Var var var. Alırsa fili en son B yüz sürüyorum. B yüz sürüyorum. Abi bir dakika, mat yok galiba. Atı buraya geldim. Aldı. Vezirle şah çektim. Ha, bunu alıp oradan mat atıyorum. Tamam, okey. Okey okey okey. Tamam. Mat istiyorum şimdi buradan artık. Yeter canım. Buradan bunu alacağız da oradan öyle yapacağız da mat edeceğiz. Yeter. Evet. Rakip terk etmiyorsa acı çektirmeye devam ettireceğiz. <laughs> Acı çektirmeye devam. Evet. Hocam. Evet arkadaşlar. Süper. Görüyorsunuz yani kaybediyorsanız da kazanmasını bileceksiniz. Ayağa kalkmasını bileceksiniz. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Evet. Olmaz. Vezir ve bir mat olursun. Mat olursun, mat olursun. Good game diyor. Tabii ki good game. Tabii ki good game. Tekrar maç öneriyor. Yok öyle lamıcimi. Lamıcimi yok. Zafer marşı var. Zafer marşı var. Lamıcimi yok. Mat var. <laughs> Evet. Sevgili arkadaşımıza da bir şiir oynayalım. Şey söyleyelim. Buradan ısrarla mat olana kadar oynayan arkadaşımıza seslenmek istiyorum. Artık bu oyundan çıksan diyorum. Bu iki delilik sona erse. <laughs> İkimiz için de en hayırlısını diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi bir bilsen ne kadar yürekten istiyorum. <laughs> Evet. Umarım keyif aldığınız bir paylaşım olmuştur arkadaşlar. Hızlı bir maçtı. Rakibimiz hızlı kovboydu. Dedim ki ata öyle binilmez, ata böyle bilinir dedim. Ben de hızımı gösterdim arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.